Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shardeum ağında olan Shardex platformunu deneyeceğiz. Biliyorsunuz Shardeum'a büyük bir airdrop bekleniyor. Bu yüzden hem bu platformu kullanıp hem de ağı kullanmış olacağız. Hemen testnetimize geçelim. İlk olarak buradan belli bir miktar swap işlemi yapacağız arkadaşlar. Beşlik bir kısım mesela. İşlemimiz onaylandı. Tek tek bütün swap işlemlerini yapmayacağım arkadaşlar. Siz buradan hepsiyle swap işlemleri yapın. Yalnız bir tek uyarım var. Burada U S D T paritesi Ş H M ile swap yapılmıyor arkadaşlar. S D T ile swap yapacaksınız. Bunu unutmayın. Ardından likidite ekleyelim. Ş H M ile U S D T olsun. Şu kadarlık bir kısmı. Approve U S D T. U S D T kullanımına izin veriyoruz. Ardından supply diyoruz arkadaşlar. İşlemin onaylanmasını bekliyoruz. İşlem onaylanana kadar biz de buradan farm kısmına bakalım. Farm kısmında arkadaşlar az önce yaptığımız likidite kısmından likidite ekleyip burada onları stake işlemini gerçekleştireceğiz. Farm kısmında bir hata aldım arkadaşlar. Şu anda stake işlemini yapamıyorum ama siz kesinlikle stake işlemini yapmayı unutmayın. Burada ilk sizde enable çıkar, onu yaparsınız, ardından stake L P diyerek yaptığınız likiditeyi burada stake etmeyi unutmayın. Şimdi aynı zamanda pool kısmına gelip burada belli bir miktar S D T stake edeceğiz arkadaşlar. yüzde yirmi beşlik bir kısmını. Onayla dedim.
Ve işlemimiz onaylandı arkadaşlar. Burada sonrasında gelip harvest demeyi unutmayın, yani toplamayı ya da kazandığınız S D T'yi birleştirmek isterseniz stake ettiğiniz miktarla compound diyebilirsiniz arkadaşlar. Son kısım olarak reward sekmesini göstereceğim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Twitter ve Discord'umuzu bağladıktan sonra insanları davet ederek yandaki S B T'yi claim etmeye hak kazanıyoruz. Ve aynı zamanda burada da arkadaşlar bir tane daha airdrop için bir N F T mi desem pek de benzemiyor ama kutu diyelim. Kutu kazanmaya hak kazanacağız arkadaşlar. Coming soon yazmış. Burada bende yetmişlik bir SharePoints var. Daha yeni kullandığım için referral'ım sıfır. Arkadaşlar siz de arkadaşlar yorumlar kısmında birbirinizin linkini paylaşın. Testnetimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, ağ da biraz sıkıntılı, platform da biraz sıkıntılı. O yüzden bolca denemeyi unutmayın. Bolca işlem yapmayı da aynı zamanda unutmayın arkadaşlar. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Shardeum'a güncelleme geldi. Chainlist'ten Shardeum iki sıfır diye yazarsanız o ağı ekleyip de bu işlemleri yapıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda YouTube kanalımızda diğer Shardeum ağlarında olan testnetleri tekrardan yapmayı unutmayın. Bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim.